Eğitici T V'den herkese merhabalar. Photoshop eğitim serisinin otuz yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde sizlere <clears throat> istenmeyen bir lekeyi nasıl yok edebileceğinizi göstereceğim. Yani istenmeyen lekeden kastım, e, bu yüzünüzdeki sivilceler olabilir, benler olabilir ya da, e, herhangi bir, e, vücudunuzdaki bir yara izi falan olabilir ya da işte bir doğum lekesi falan olabilir. Bunun fotoğrafta görünmemesini isteyebilirsiniz ki fotoğrafçılar da mesela vesikalık çekerken zaten yüzdeki bütün, e, işte yara olsun, sivilce olsun temizlenir zaten. Dediğim gibi, e, bu şekilde eğer onların olmasını istemiyorsanız şimdi anlatacağım yöntem ile, e, o istenmeyen lekeleri kaldırabilir, yok edebilirsiniz. Şimdi File Open diyerek ben iki tane görsel açacağım. İki tane görselde örnek göstereceğim. Birincisi bunu açıyorum. Şimdi biraz yaklaşalım. Ee, yaklaşınca fark edeceğiz zaten. Şurada gördüğünüz gibi bir, iki tane ben var. Bunların ikisini yok edeceğiz. Ee, burada başka görebildiğim bir şey yok. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Bakın şurada bir, e, ben sanırım. E, şurada bir ben ve şurada bir ben var. Gördüğünüz gibi. Bir de şurada ufak bir tane var. Bunları kaldıracağız. Alt tuşuyla basılı tutup uzaklaşıyorum fare tekerleğiyle. Şöyle. File <clears throat> Open diyorum. Ee, buradan bir tane daha görsel açacağım. Bu da şu görsel olacak. E, bu görselde de şurada gördüğünüz siyah, e, benleri kaldıracağız yine. Siyah lekeleri kaldıracağız. Tamamen, e, şu kırmızı kısım kabuk olarak kalacak böcekte. Normalde, e, doğru olan bu ama ben hani bunun bir yüzdeki bir leke olarak düşünürsek nasıl kaldırabileceğine dair aynı şeyi göstereceğim. Zaten, e, yaptığımız işlem aynı, hiçbir farkı yok. Şimdi ilk öncelikle bu resme gelelim, yakınlaşalım. Şuraya yakınlaştık. Alt tuşuna basılı tutup fare tekerleğiyle yakınlaşıyorum. Daha sonra buradan seçmemiz gereken araç Clone Stamp Tool. Klonlama aracı. Tabii çok büyük. E, hardness'ını da birazcık düşürelim. Size'ını da düşürelim. Birazcık daha düşürelim. Tamam. Şimdi bu bildiğiniz üzere klonlama aracı. Klonlama aracı neydi? Başka bir yerden aldığı, e, renkleri baş bir yere uyguluyordu. Şimdi biz buradaki bensiz, yani e, nasıl diyeyim, temiz kısımdaki renkleri alıp buraya uygularsak buradaki beni yok ederiz, öyle değil mi? Gayet de, e, iyi olur. Yapmamız gereken şey alt tuşuna basılı tutup gördüğünüz gibi fare imleci değişti. Şöyle, e, temiz bir yerden fare sol tuşuna bir kere tıklamak. Fare sol tuşuna bir kere tıkladıktan sonra alttan da, e, fareden de elimi çekebilirim. Şu anda ben, e, elime aldım zaten dokuyu. Bakın fark ediyorsunuz şurada. Şu anda doku elimizde. Bunu buraya uygulayacağım. Opaklık yüzde elli ikiymiş. Bunun yüzde yüz olduğundan emin olun. Buna dikkat edin. Flow da yüzde yüz olacak. Buraya bir kere tek tıkladım. Evet, bakın gördüğünüz gibi leke gitti. Aynı şeyi buraya da yapacağım. Ama şimdi burayı yaparsam, e, burada açık renk aldık değil mi? Buraya fark ediyorsunuz koyu renk. O yüzden şuradan bir renk almamız gerekiyor. Alt tuşuna basılı tuttum. Fare sol tuşuna bir kere tıkladım. Alttan da, e, fareden de elimi çektim. Şu anda yine elime aldım dokuyu. Buraya bir kere tek tıkla uyguladım. Bir kere daha uyguladım. Bir kere daha uygulayayım şuraya. Tamam.
Ee, ama fark ediyorsunuz ki birazcık, e, tabi uzaklaşınca asla fark edilmeyecektir oranın öyle olduğu da. Biz yine de yapalım. Şurada birazcık daha alt tuşuyla basılı tutup birazcık daha uzaklaştım. Birazcık daha koyu olması gerekiyor. Alt taraftan fare sol tuşuna bir kere tıkladım. Aldım. Alt tuşundan elimi çektim. Fare sol tuşuyla şöyle bir kere daha tıkladım. Opaklığını düşürüyorum şimdi. Opaklığını yüzde altmışa kadar getirdim. Yukarıdan bir örnek aldım. Birazcık tıkladım şöyle. Şuradan bir örnek aldım. Birazcık daha tıkladım. Birazcık daha tıkladım. Tamam. Evet. Bu hiç asla fark edilmeyecektir gördüğünüz gibi. Hatta yakınlaşsak bile orada bir şeyin oldu fark edilmez zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde yok ettik. Şimdi şuradakini yok edelim. Alt tuşuna basılı tutup yakınlaştım. Şuradan alıyorum örneği. Fare sol tuşuyla bir kere tıkladım. Alttan da elimi çektim. Şuraya uyguladım. Tabi opaklığımız yüzde altmışta olduğu için az uyguladı. yüzde yüze getirdim. Tıkladım. Tamam, bu da tamam. Şurada vardı. Onun için de şuradan almam gerekiyor. Çünkü bu da saç telinin devamı ya. E, fare sol tuşuyla bir kere tıkladım. Alt tuşuna basılı tutarken. Şuraya gelip bir kere bıraktım. Tamam, bu da tamam. Şu kolda da ufak bir tane vardı. Ona bir bulalım hemen. Evet. Bu arada yukarı aşağıya gitmek için yine fare tekerleğiyle sağa sola gitmek için de kontrol tuşuna basılı tutup şöyle sağa sola. Kontrol tuşuna basılı tutarsanız fare tekerleğiyle şöyle sağa sola gidersiniz. Kontrol tuşuna basılı tutmazken yukarıya ve aşağıya. Şuradakini yok etmek için hemen yukarıdan bir örnek alıyoruz. Alt tuşuna basılı tutup fare sol tuşuna bir kere tıkladım. Alttan da fareden de elimi çektim. Buraya geldim, fare sol tuşuyla tek tıkladım. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi istenmeyen lekeleri bu şekilde kolaylıkla kaldırabildik. Şimdi aynısını burada yapalım. Ee, buradan yine şu aşağıdan örnek alabiliriz. Alt tuşuna basılı tuttum. Fare sol tuşuyla bir kere buraya tıkladım. Şöyle boyuyorum. Evet. Tek yaptığım boyamak zaten. Aynen şu şekilde. Tamam. Buradaki le- leke tamam. E, bu sefer şu, şuradan kopyalayacağım. E, alt tuşuna basılı tuttum. Fare sol tuşuyla bir kere tıkladım. Tam onun hizasından geldim. Şöyle boyamaya başladım. Tamam. Aynen. Aşağıdan alıyorum şimdi kopyayı. Alt tuşuyla şöyle tıkladım. Aldım. Tamam. Şuradan, şuradan alacağım. Şöyle. Şuradan alacağım. Tamam. Ee, daha sonra şuradan alabiliriz. Evet. Şuradan alalım. Tamam. Şöyle. Gayet güzel. Şuradan alalım. Evet. Aşağıdan alalım. Şöyle yavaş yavaş yok etmeye çalışıyorum. Opaklığını düşüreceğim birazcık. yüzde altmışlara kadar. Önemli değil kaç olduğu zaten. Yani altmış, elli. Şöyle renkleri birbirine kaynaştıracağım. Opaklık her zaman renk kaynaştırmak için kullanılan en önemli e, <clears throat> ne diyeyim özelliktir diyebilirim. Şöyle ufak ufak aldığım renkleri uyguluyorum. Şöyle. Hatta opaklığı birazcık daha düşürüp e, şuradan alalım. Şöyle uygulayalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Şuradan alalım. Şunu yok edelim. Evet. Tamam.
Evet, orada birazcık yine bir renk geçişlerinde sıkıntı oldu ama, e, şuradan alırsak yine birazcık daha uygun olur diye düşünüyorum. Şöyle uygulayalım bakalım. Evet, birazcık daha iyi oldu. Neyse, devam edelim. Zaten bu buradaki çok fazla renk var, fark ediyorsunuz burada. Bunun için en iyi araç tabii ki de, e, bu değil. Klonlama aracı değil. Birazdan iki tane daha yöntemden bahsedeceğim. Şurada da ben, şey var. E, ne diyeyim? Leke var. Onu da yok edelim. Şimdi bunun yapmak için ben fare şeyi birazcık daha büyüttüm. E, fırçayı birazcık daha büyütüyorum. Alt tuşuna basılı tutup tam alacağım yerin şunun, yani tam, e, kabuğun üst kısmının tıklıyorum. Fare sol tuşuna bir kere tıkladım. Tam üst kısımdan bir tane örnek aldım. Bakın şu anda örnek elimde. Bunu getirip tam şuraya uygulamam gerekiyor. Ama, e, tabii birazcık daha eğimli olması gerekiyor. O yüzden alt taraftan alalım. Fare sol tuşuna şey alt tuşuna basılı tuttum. Şuradan fare sol tuşuna bir kere örnek aldım. Tamam. Şuraya şöyle uygulayacağım ama, e, tam olmuyor. Neyse, yukarıdan alalım bir kere daha. Şöyle tam dibinden. Birazcık daha yukarıdan tıkladım. Opaklığı az. O zaman biz de kendimiz yaparız. Birazcık daha aşağıdan alacağım. O zaman şu çizgiden alalım. Şu çizgiden aldım. Şöyle. Tekrar o çizgiye göre tıkladım. Tabii, e, fırça birazcık büyük olduğu için ve hardness olduğu için, e, hardness'ı birazcık daha yükseltiyorum. Alt tuşuna basılı tuttum. Tekrardan kopyayı aldım buradan. Evet, şöyle uygulamaya devam ediyorum. Tamam. Tekrar aşağıdan alıyorum bir kopya daha. Şöyle yukarıya doğru uyguluyorum. Tamam sanırım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde, e, kabuktaki lekeleri yok etmiş olduk. Aynı şekilde burada da yüzdeki ve vücuttaki ben lekelerini yok etmiş olduk. Şimdi bu göstereceğim ilk yöntemde klon aracını kullanarak göstereceğim iki yöntem daha var ki bununla böyle ufak noktaları yok etmek daha kolay. Hiç klonlama aracıyla uğraşmaya gerek yok. Bunların ikisini de kapatıyorum. Tekrardan açacağım. Open dedim. Tekrar düzgün bir şekilde açtım. Şöyle alt tuşuna basılı tutup birazcık yakınlaşalım. File open dedim. Bir, aynı yine gör, şey pardon yanlış görseli açtım. Ee, tekrar open dedim. Şunu açtım. Evet. Şimdi ilk görsele tekrar yakınlaşıyorum. Ee, şu lekelerin olduğu kısma. Bu sefer clone stamp tool'u değil. Bu klonlama aracıydı. Bunu yaparak yaptık. Sonradan bahsedeceğim özellik ise Blur Tool. Blur Tool bulanıklaştırma aracı olarak e, söylenebilir. Bunu zaten araçlardan bahsederken bahsetmiştim bu araçlardan. Orada da hatta böyle örnekler vermiştim. Zaten takip edenler bunu biliyordur. Ee, ben hiç takip etmeyenler için anlatıyorum şu anda ve ya da hafızanız, hafızanızda kalmamış olabilir. Blur Tool'u seçtikten sonra Blur Tool bulanıklaştırma aracı. Bir, e, biz buraya bulanıklaştırma eklersek zaten e, buradaki siyah leke kalkacaktır. Bakın fare sol tuşuna bir kere tıkladım. Her tıkladığımda bakın bulanıklaştığı için leke gitti. Gördüğünüz gibi.
Leke yok. Bakın birazcık daha tıklıyorum. Her tıklayışımda leke birazcık daha gidiyor. Ama burası bulanıklaşıyor tabii. Bu en iyi araç değil. Bakın yine leke belli oluyor. Neden? Çünkü bulanıklaştırıldı. Lekeyi yok etme ile ilgili herhangi bir işlem yapılmadı. Böyle. Sonra şuraya uygulayayım. Dediğim gibi bu yine o kadar iyi bir araç değil ama, e, çok ufak noktalarda yine can kurtarıcı olabilir. Yani ya işleminizi kolaylaştırabilir gördüğünüz gibi. Bu bunda pek başarı elde edemedik. Tekrar History panelini açıyorum. Image ikiye tıklıyorum. En başa tekrar geliyorum. E, ikinci aracımız ise Blur Tool'du. Bu bazen işe yarayabilir. Smudge Tool. Smudge Tool leke aracı olarak isimlendirebiliriz. E, leke aracı dediğimize göre tam bizim işlemimizi yapıyor, öyle değil mi? Ama büyüklüğü birazcık fazla. Ben size'ını küçültüyorum şöyle. Tamam. Bu aracın kullanımı en basit, e, yöntemle zaten, yani bu işler için en basit araç da bu. E, tek yapmamız gereken, e, Smudge Tool'u seçip tek yapmamız gereken lekenin üzerinde şöyle şöyle boyama yaparmış gibi oynamak. Bakın fare sol tuşuna basılı tuttum. Şöyle boyama yaparmış gibi aşağı yukarı oynatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Aynısını burada yapacağım. Fare sol tuşuna basılı tutuyorum. Sağa sola yukarıya aşağıya oynuyorum. Tamam, gitti. Aşağıya iniyorum. Şurada var. Yukarıya aşağıya gene oynuyorum. Tamam. Ee, fare sol tuşuna basılı tutup oynuyorum tabii ki. Şöyle şöyle. Bu da tamam. Şurada var. Ay, da az önce bunu unutmuşuz biz. Neyse. Şöyle. Bu da tamam. Bu da yine bulanıklaştırma ile sanki bulanıklaştırıyormuş gibi görünebilir ama bulanıklaştırmıyor. Etraftaki renkleri esneterek, e, benim, e, fırçayla boyadığım alana o rengi yaymaya çalışıyor bu araç. Gördüğünüz gibi, e, bu kısımda gitti. Gördüğünüz gibi bunu da temizledik. Aynısını bunun için de yapılabilir. Ama bu araç ile burada pek fazla iyi sonuçlar elde edebileceğimizi sanmıyorum. Gördüğünüz gibi yok ederken çok fazla zorlanacağız. E, bu araçta bunu yapmak biraz, e, mantıksız olacaktır. E, bunu ben tekrardan başa getiriyorum. E, üç özellik dedim ama şimdi aklıma geldi. dört tane olması gerekiyor aslında. Kusura bakmayın. Şimdi aklıma geldi son araç. O araç da şurada Spot Healing Brush Tool. Bu araç da zaten tam, e, lekeler için, e, düzenlenmiş, tasarlanmış bir araç. E, şöyle, e, aslında klonlama aracının yaptığını yapıyor ama renkleri birazcık daha birbirine kaynaştırıyor. Yani renk uyumuna dikkat ediyor. Klonlama aracı gördüğü rengi aynen kopyalıyor. Hiçbir şey dikkate almam diyor. Ben gördüğüm rengi kopyalarım diyor. Ama Spot Healing Brush Tool diyor. Diyor ki ben, e, senin renk kopyalamanda yardımcı olurum. Klonlama aracının aynı işlemini yaparım ama renkleri gerçekten birbirine yakınlaştırırım. Ee, bu aracı kullanmak çok basit. Klonlama aracında bildiğiniz üzere alt tuşuna basılı tutup bir yerden renk falan alıyorduk değil mi? Bu araçta hiç öyle bir şey yok. Lekenin üzerine sadece, e, boyama yaparmış gibi yine aynı şekilde onu yapacağız. E, şimdi burada gördüğünüz gibi bir leke var. Fare sol tuşa basılı tutup şöyle gördüğünüz gibi bir siyah alan çıkacaktır. Bu sizin, e, Alanın içindeki hangi lekenin yok edileceği. Gördüğünüz gibi ben bu kadarcık sadece lekenin üzerindeki alanı seçtim. Fare sol tuşunu bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi bakın leke gitti. Bu araç dediğim gibi etraftaki renkleri baz alarak renkleri kaynaştırıyor. Aslında klonlama aracının yaptığını yapıyor. Etraftaki renkleri e, az olan renklerin üzerine yoğunlaştırıyor. E, bu ne oluyor? Vücut rengi e, ben rengini siyah olduğu için, vücuttan farklı bir renk olduğu için yok ediyor. Aynısını buraya yapıyorum. Tek yapmam gereken fare sol tuşuna basılı tutup şöyle fırçayla boyarmış gibi boyamak, bırakmak. Evet, gördüğünüz gibi bakın çok kolay bir şekilde gitti. Aynısını buna yapıyorum, gitti. Buna yapıyorum, gitti. Şurada da vardı. Yapıyorum, gitti. Hemen şurada ufak bir tane leke vardı bir de. Boyuyorum, gitti. Fare sol tuşuna basılı tutmam yetiyor gördüğünüz gibi. Şimdi Image on yedide işte en başarılı olacağımız araç bu zaten. Şimdi burada gördüğünüz gibi siyah bir leke var değil mi? Bu siyah leke e, gidecek ama hangi renkler gelecek peki o gittikten sonra? Tabii ki de şu arka plandaki kabuğun rengi. Bunun için bizim şöyle etraflıca boyamamız gerekiyor. Fare sol tuşuna basılı tuttum. Lekeyi tamamen boyadım. Lekeyi boyadıktan sonra bir de etrafından şöyle birazcık daha boyayın. Neden? Çünkü etraftaki renkleri baz alıp bu siyah lekeyi yok etmesi gerekiyor ya. Bıraktım. Bakın tertemiz bir şekilde yok etmiş oldum. Aynısını buraya uyguluyorum. Fare sol tuşuna basılı tuttum. Gene şöyle lekeyi tamamen boyadım. Lekenin dışında bir de birazcık etrafından böyle boyamalar gerçekleştiriyorum. Bıraktım. E, ufak bir siyah nokta kaldı. Hiç önemli değil. Fare sol tuşuna basılı tutup yine onun üzerinden geçtim. Gitti. Gördüğünüz gibi aynısını buna yapıyorum. Şöyle dışarıya çıkmayacak şekilde boyuyorum. Bıraktım. Olmadı. Birazcık dışarıya çıktık. Şöyle. Evet, şöyle ufak ufak. Gene olmadı. Birazcık daha şöyle içeriye doğru yavaşça girelim. E, tabii burada sorun olacaktır. Burada klonlama aracını kullanmak aslında daha mantıklı. Burada da klonlama aracına geçelim. Dediğim gibi e, bu şekilde içerideki kısımlarda şimdi neden buraya beyaz renk ilave ediyor? Çünkü dış tarafta şöyle hani beyaz bir renk var ya, bunu da buraya ilave etmeye çalışıyor. Onu da karıştırmaya çalışıyor ama biz onu istemediğimiz için ben şöyle klonlama aracını kullanacağım. Alt tuşuna basılı tuttum. Yukarıdan bir renk aldım. Fare sol tuşuna basılı tutup şöyle boyuyorum aşağıya doğru. Tekrar aldım. Şöyle tıkladım. Opaklığını düşürdüm. Aşağıdan aldım. Ee, şuradan alıyorum. Şöyle. Şuradan aldım. Opaklığını birazcık daha düşüreceğim. Şöyle. Şöyle. Evet. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Şurası da var. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kabuktaki lekeleri de yok ettik. Ee, tabii dediğim gibi tam dış tarafa doğru açılan e, beyaz kısım olduğu için burada birazcık bu araçla pek başarı elde edemedik. Onun için klonlama aracını kullanmak daha iyi oldu. Tabii bu araçların hepsini öğrenmek mantıklı. Çünkü nerede neyin e, lazım olacağı hiç belli olmaz. Ben size burada e, dört farklı araçtan bahsettim sanırım. O sonuncu aracı unuttuğum için kusura bakmayın. Zaten asıl kullanacağımız araç oydu. E, Zaten ara, şeyinden de belli, şöyle e, ikonundan da belli, böyle e, yara bandı aracı var sanki kapatmak gibi, öyle değil mi? E, tam yani Bizim istediğimiz araç bu. Aynı zamanda tabii ki Smudge Tool da kullanılabilir. Leke aracı da kullanılabilir. Bu da başarılı. Yani sizin seçiminize kalmış diyebilirim. E, bu bölümde e, yüzdeki ya da belli bir yerdeki istenmeyen böyle siyah bir leke ya da oradaki görüntüyü bozan bir e, lekeleri nasıl yok edebileceğinizden bahsettim. Dört farklı araç ile artık e, hangisini kullanırsanız o size kalmış. E, benim bu bölümde anlatabileceklerim bu kadar sanırım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.